Bence kendimizi tanımak da ailemizle vakit geçirmekle başlayabiliriz. Çünkü küçüklükten beri kazandığımız alışkanlıklar ve biz ilk aldığımız eğitim ailemizden başlıyor. Onlarla daha çok vakit geçirirsek, onlarla beraber olursak kendimizi daha iyi tanıyabiliriz.
Harika.
Ama bu vakit geçirme televizyon karşısında değil veya telefonla değil de iletişim halinde olabilirsek bu daha etkili olabilir.
İnsan insanın aynasıdır derler biliyorsunuz. Ama biz genellikle hep kendimizi görmeye karşı da çok meraklı olduğumuz için onları tam bir yansıtıcı ayna olarak göremeyebiliyoruz. Çok doğru bir şey söyledin. Ve tabii ki bu süreç içerisinde diğer insanlarla birlikte hani birebir yüz yüze, eskiler ruberu derdi, ilişkiler içerisinde e, yeterince yaşayan herkes şunu fark ediyor. Gerçekten öğrendiğiniz zamanlar diğer insanlarla birlikte olduğunuz, gerçekten birlikte olduğunuz zamanlar. Mesela ben bu programı niye çok seviyorum? Ben bu yaptığım işi niye çok seviyorum? Sadece Açık Beyin programında değil, mesela dışarıda da böyle sizler gibi çok meraklı gözle karşı karşıya geliyorum. O kadar öğretici bir şey ki. Ve ben de hani hakikaten hani bir bağımlılık gibi bir şey aslında. Yani bunu bir süre yaşamazsam olmuyor. Çünkü şunu fark ediyorum. Kitaplardan öğrenebileceğimin çok daha fazlasını hakikaten sohbet, muhabbet ettiğimizde öğrenebiliyoruz. Derler ya, yani kitap okuyarak geçireceğiniz yüz seneye mukabil iyi bir öğretmenle yirmi dört saat geçirin, çok daha evladır diye. Gerçekten böyle iyi, sizi besleyecek birileriyle birlikte olmak önemli.